Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son maçlara bakıldığında, Paide'nin performansı çoğunlukla değişkenlik gösterirken, Stjarnan'ın son maçlarda daha tutarlı olduğu gözlemlenebilir. Her iki takımın oynadığı son maçlarda gol oranlarına bakıldığında, karşılaşmaları genellikle yüksek skorlu bitiyor. Özellikle Stjarnan'ın üst üste attığı goller ve savunmadaki gücü dikkat çekici. Paide ise kendi sahasında oynadığı maçlarda genellikle daha skor üreten bir takım olmuş. Ancak Stjarnan'ın güçlü yönlerini görmezden gelmek yanıltıcı olurdu. Öte yandan, her iki takımın da karşılıklı gol bulabilme potansiyeli yüksek gözüküyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.63.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.